Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Carpe Diem kanalına hoş geldiniz. Bugün size sürpriz nokta nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Orada abone olduktan sonra, bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Abone olduktan sonra zil gibi bir şey çıkıyor. Zil sembolü çıkıyor arkadaşlar. Ona bastıktan sonra bildirimleri açmış olursunuz. Ben internet paylaştığımda, kampanyaları falan paylaştığımda anında haberdar olursunuz. O yüzden arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şunu söyleyeyim. Sürpriz nokta yapabilmeniz için Android sürümünüzün beşten aşağı olması lazım. Şu an benim elimdeki telefon Samsung Galaxy S dört Mini arkadaşlar. İsterseniz size öncelikle bir telefonu göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar telefonun e, Android sürümü dört dört iki şu an gördüğünüz gibi. Markasını da zaten söyledim, Samsung Galaxy S dört Mini arkadaşlar. Bununla arkadaşlar ben kendim için denedim ve sürpriz nokta alabildim. Gittiğim yerde hepsini alabildim arkadaşlar. Şimdi sizin için de göstereceğim arkadaşlar nasıl alınıyor, nasıl yapılıyor onu göstereceğim arkadaşlar. Şu an henüz diğer Android sürümleri için bir şey bulamadım arkadaşlar. Şu an hala çalışıyorum ama dörtten yukarı olan sürümler için bir şey bulamadım. Eğer sizin de böyle eski telefonunuz varsa hattınızı takıp e, sürpriz nokta yapabilirsiniz. Ben yaptım. Şimdi sizin için de tekrar yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen size göstereyim arkadaşlar. Ee, ilk olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi bip var ve Fake G P S Pro var arkadaşlar. Bunlar şu an çoğunuzda vardır arkadaşlar. Ben şu an arkadaşlar yapmaya başlıyorum. Sizin için konumu açıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki konumun e, yüksek doğruluk olması lazım. Bakalım bir de, evet yüksek doğruluk. Arkadaşlar yüksek doğruluksa Fake G P S'e giriyoruz. Ben buradan e, seçeyim arkadaşlar. Rize'yi seçelim. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar girdik. Fake G P S'i yaptık. Şu an açık Fake G P S çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, Bip'e girelim arkadaşlar. Telefon biraz yavaş arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Ee, keşfete girelim arkadaşlar.
Arama kısmına zaten çıktı ama ben sizin için yazayım bir daha. Sürpriz nokta arkadaşlar yazın, çıkıyor. Şu an geldi. Ee, bir dakika arkadaşlar. Telefonun tarihini görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz geriden, bir gün geride on sekiz Mayıs yazıyor. Normalde bugün pazar günü on dokuz Mayıs. Şöyle arkadaşlar oyna diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunu şöyle çekeyim. Ee, Fake G P S'ten ben e, Rize'yi seçmiştim. Şu an gördüğünüz gibi bir sürü hediye var. Ee, sizin için şunlardan alacağım işte arkadaşlar. İlk olarak e, hangisini alalım? Şu sahildekini alalım arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim arkadaşlar. Kapatalım Fake G P S'i, tekrar açalım. Şöyle girelim bir daha. Aslında şu an biraz yakınınızda şunu şöyle beş yüz yapalım arkadaşlar. Oynadıktan sonra şöyle bir daha girdikten sonra arkadaşlar bu defa çok geçtik. Şu an çok geçtik. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar resmen kafayı yemek üzere ama bir şekilde hallediyoruz bu.
Şöyle girelim. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar sürpriz noktanın içerisindeyim. Şöyle kazan diyoruz arkadaşlar. Şu an alacak mı? Bakıyoruz. Alması lazım ama şöyle almadı arkadaşlar. Bir daha şöyle hareket ettikten sonra deneyeyim. Bakalım bu defa alabilecek mi? Şöyle geri gidelim arkadaşlar. Oyna diyelim bir daha. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an hediye böyle aldı. İnternet biraz e, şey olduğu için, üç G olduğu için böyle ağır kalıyor, o yüzden. Sürpriz nokta üzerinden kazandığın haftalık bir gigabayt hediyen geldi arkadaşlar. Ee, şu an böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi isterseniz sizin için bir daha bir hediye daha alabilirim arkadaşlar. Alayım hemen. Ee, şöyle bakalım bakalım bakalım. Kültür Park.
Şöyle fake G P S'e girelim. Kültür Park'a şöyle bir girelim arkadaşlar. Şunu da şöyle alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hediye aldı. Şu an daha tanımlanmadı arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Bakalım. Bakalım bu defa ne verecek. Geldi şu an hediyemiz. Ee, bip üzerinden her yöne beş yüz dakika arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaş, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle Android sürümünüzün beşten aşağı olması lazım yapabilmeniz için arkadaşlar. Şu anlık böyle ama sizin için şu an çalışmaya devam ediyorum arkadaşlar. İnşallah bulunca sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Siz yine de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, abone olup bildirimleri açtıktan sonra sürpriz noktayı işte ben bulduğumda paylaşacağım arkadaşlar. Direkt size bildirimi gelecektir. Siz de direkt kaçırmadan yapabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Böyle şu anlık. Ee, bu kadar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.